Ərkəslamlar, mən Rəşad məslə ilə yeni videomuza qarşılayıq və videomuzu Free Fire-da super bir videolar çəkməyə başladım. Yəni dedim ki, yaxşı belə bir sizə nə olaraq gözəl nə videolar çəkim. Çünki həm də rusca bilirəm, həm də nə bilirsəmsə, niyə bu videoda nə anlayım, yəni videolarda işlətməyim o on, nəyi? Onu göstərəcəm. Yəni fəaliyyətləri təcə necə alınarsa deyəcəm. Bence çok etkinliklere gider ən en baştaki den başa. bu elmas formadır. Ee, Torkaşı götüyene yani ne bi, bi bugün ne 25 elmas adı yani. Dir. Prizbets programı bu da elmaslandı. Bu değil ki altın üç yol... ...yine e, de 70 dereceli de altın üç yol mu alsam bunu verir onda. Ben eləməmişəm TC 70 dereceye kadar kasmırım bu это Bu da her gün oyuna giren de verir. Bu video izleyen de videolardan. İkiden yılmıştım. Ah, gerek en önemli yere. Gördüğünüz gibi bir yer var. Buradan başlayalım. Gördüğünüz gibi burada yazıp ki Kodine yani oyuna girende verir değilim bence oyuna giren de vermez bunu çünkü oyuna giren de kim kime hayvan veren yani pet veren ona göre bence biz kodney yani bile değil ama bence bunu elmasdan vereceğim ama değil ki kodney oyuna her bir şey yazan da oyuna giren de verir bu ya yani İngilizce yazar bilmem diye bence ondan yani elmas kurana verecek çünkü öyle şey olmaz bu bu da toshinersineni verir, pusuz verir yani. çünkü burada yazıldı ki, igraç duracağım yani, dostlarından Yani takım arkadaşlarından oyna. onda bu neyi verecek rengi. sonra bu, bombazat götürmeye değil ki birinci gün oyuna gir bunu verecek. birinci gün yani birinci gün girmek lazım yani. ne vakit gitsen sayılacak ve ne bilen götürebileceksin. sonra obşügünde şey giren de ateş şenlik ateşini verecek. Üçüncü gün girende de bombanı verecek. süper bomba yapışır. Sonra da bundan geçecek. Bu da böyle simitler, can simiti yıkıp varmak. Bence can simiti aradan geldi. Bir şey Can simiti toşun oradan gelirli olacak. O şey, ganimet atmadılardı mı? Təzə, təzə o neden sonra, güncellemeden sonra. Üç de böyle bir tane maraqlı şey geçir. Paraşüt, paraşüt neydi o hava balonu geçir. Hava balonundan da bir tane maraqlı her şey buzlar atır. Oradan gelicek bence bunlar artık buradan gelecek bence. şu böyle sonra bura geçecek bu da yani burada gösterir neler verirler de Ona gidip baktım olmurmuş yani girdiğim hiç de gelmiyor galiba boş bir yer tapanca ses açılsa yine gözledim boş bir yerden tapanca olarak da gözledim şu bam, bam bam ha bu gözledim ne olur ki buradan bilmedim hiç kalama hiç de gelmiyor gözledim iki saat ettim Oskar'ı gösteriyor. bu şeydi. ə I... nələrdə yəni I... VS-lər deyəndə de VS Rus... Rusiya nəyində də yəni ə I... I... savaş keçirir də. Yəni birinci onda mən pul verəcəklər də çox. Ələ. Da ondan nə dağıtdıq. Ondan da bu ən 5 elma satır. Bu təzə gələnlər nədir? Elma satmata. tezegen şans ıı, altın otomatik adı bu da tezegen AVM'li Şöyle işlem olmadı ama bine bir şeyler var takımdan çıkmaya Mağaza yok mağaza Mağaza değil ee, Diller Alok 8000 elması olabilir bir videoda gördüm yabancı videoda İnanma ama be, bence gelmez hiç var bir ki alak sak gizmin elması olabilirdi. Lene mi bak? Ve burada size bir de ne gayri sihirli kut paltarı yasildi onda değil mi? Sihirli kut paltarı yasildi. Lene ve bu kız gelip buraya burada şey yenilenip de bu da birlik şutuna ne şey gün ne olan nasıl onlar da dediğim gibi bilmiyorlar çünkü bilenler Gömrəmanı. Nəsə qotardı belələklə video. İçə etkinliyi haqqında hər şey danışdım. Süən qotardı. Nəhsə. Sağ olun, sağ olun. Qalın.